If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Evet, Konya'ya geldim. Hemen Mevlana'ya geldim. Dua etmek için ayağım çok kötü kayıyor. <laughs> Ee, hiç karda yaşamış bir insan olmadığım için şu botla bilmiyorum kayıyor yani. İsmail abi de.
Sen ne anlarsın kalkan kızdan?
<laughs>
Allah'ın adamı olsun.
Burası Mevlana e, türbesinin olduğu yer. Burası cami. Dua etmeye geldim. Çok huzurluyum ve çok mutluyum. Her şey çok güzel Konya'da. Mevlana Hazretlerinin türbesi burada, cami burada ve benim otelim hemen şu beyaz bina. Bu da İsmail abi. <laughs> Herkese Konya'dan günaydın. Ee, Dergah Otel'in terasına çıktım. Her taraf kar. Arkamda gördüğünüz Mevlana Hazretlerinin türbesi. Ee, Ant- Antalya demişim. Konya'ya gelince kalacağımız otel belli. Dergah Otel. İzzet Bey'i tanıyoruz. Kendisi çok iyidir. Ee, terasına çıkmamıza da izin verdi. Normalde kapalı zaten. Atma! İsmail abi hiç akıllı durmuyor. Dur video çekiyorum ya. <laughs> Bir dakika. Ee, Hazreti Mevlana Hazretleri'nin türbesi gece kapalı olduğu için şimdi ben birazdan aşağıya inip ziyarete gideceğim. İsmail abi <laughs> dövmezsem güzel. <laughs> Neyse ya. Bir dur. Şöyle Konya manzarasını da göstereyim size. Burası Hazreti Mevlana Türbesi. İşte Konya manzarası. Yapma. İsmail abi ya bir de eline ne almış? Ma- Yapma. Bu arada karda ben asla <laughs> göremiyorum ya. Şu an gerçekten göremiyorum ya. Bir de kar attı İsmail abi. Seni mahvedeceğim, haberi yok. Gerçekten onu döveceğim. Ha bir de son olarak kahvaltı yapmadım henüz. Kar kahvaltısı yapacağım. Kar yediniz mi daha önce? <laughs> Ben kar seviyorum. Hayatımda ilk defa karla kahvaltı yapıyorum.
Hmm, mükemmel. Evet, şimdi türbenin girişindeyiz. Şimdi içeri gireceğiz. Şöyle bir etrafı göstereyim. Türbenin çevresini. Böyle.
Kamerayı bulamadım. Kamera şeyi de resim çekmiyor kamera video eee kazanı. Şöyle bir de bu kamerayı alsana, şöyle bir çeksene kardeşim. Videoyu al.
Burası Hazreti Mevlana Türbesi. Gerçekten burası bambaşka bir atmosfer. Ziyaretimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Hazreti Mevlana Türbesi'nden. Herkese selamlar.